Yıl 2003. Daha oyun sektörünü kökten değiştirecek efsanenin çıkmasına bir yıl vardı. İnsanlar yeni Half-Life oyununu dört gözle bekliyordu. Valve, Half-Life 2'yi yaparken sadece sıradan bir oyun değil, oyun sektörünü kökten değiştirecek bir oyun yapmak istiyordu. Ama bu sıradan bir oyun değil, bir stüdyonun vizyonunu gösterecek kadar büyük çapta bir oyun olacaktı. Fakat bu büyük hayalde beklenmedik bir olay yaşanacaktı ve bu oyunun kaderini tamamen değiştirecekti. Videoyu ufacık bölüyorum ama yeni bir kanal olduğumuz için abonelerinize ve like'larınıza oldukça fazla ihtiyacım var. Bana böyle destek olarak beni bir sonraki video için fazlasıyla motive etmiş oluyorsunuz. Şimdiden çok teşekkür ederim. Half-Life 2 normalde E3 2003'te duyurulmuş ve aynı yılın Eylül ayında yayınlanacaktı. Fakat oyunun piyasaya sürülmesine günler kala Eylül 2003'te Axel Gembe adlı bu Alman hacker Valve sunucularına sızmayı başarmıştı. Ama bu sıradan bir sızıntı değildi. Çalınan şeyler sadece Half-Life 2'nin kaynak kodları değil, aynı zamanda geliştiricilerin 2000'den 2003 yılına kadar üzerinde çalıştığı binlerce harita dosyası, kullanılmayan karakterler ve bilimizden fazlasıyla farklı bir hikaye vardı. Bu olay Valve için büyük bir darbeydi. Sızan dosyalar artık internetin her köşesinde dolaşıyordu. Bu sızıntı oyunculara oyunun o tarihte çıkmasının imkansız olduğunu da gösteriyordu. Sızan sürümde oyun hala geliştirme aşamasındaydı ve oyun bug'lı ve eksikti. Burada Valve için iki seçenek vardı. Ya devam edeceklerdi ya da sızdırılan fikirlerin hepsini çöpe atacaklardı. Sızan dosyalar bize Half-Life 2'nin aslında çok daha farklı başlayacağını gösteriyordu. Normalde oyun City 17'de bir tren yolculuğuyla başlıyordu. Fakat ilk versiyonda Gordon Freeman buza kilitlenmiş devasa bir geminin yanında Kuzey Kutbu'nun soğuk ve ölümcül atmosferinde uyanacaktı. Ve bu gemi Borealis'ti. Ama oyunun beta versiyonunda ismi şimdikinden daha farklıydı. Hyperborea. İsmi İskandinav mitolojisindeki Hyperborea ise oldukça benziyor. Bu mekan ise İskandinav mitolojisinde cennet gibi bir yeri temsil ediyor. Bu da geminin direniş için umudu temsil ettiğini gösteriyor. Aslında geminin asıl amacı Combine'e karşı malzemeleri Kuzey Kutbu'ndaki Kraken Base'e taşımaktı. Peki ne bu Kraken Base diye sorarsanız, Borealis gemisinin bu üsse malzeme taşırken buzda sıkışıp kalması gerekiyordu. Burası Combine'lara ait bir denizaltı üssü olacaktı. İptal edilme nedeni ise zaten Kuzey Kutbu ile ilgili tüm dosyalar silince burası da silinmişti. Ama bu başlangıç kesildi ve City 17'deki trenle başladık oyuna. Aslında bunun kaldırılma nedeni teknik limitasyon ve hikayede City 17'ye daha erken gelmekti. Geliştirme süreci ilerledikçe 2002'de gemi ve Kuzey Kutbu ile ilgili tüm bölümler kaldırıldı ve Borealis asla oynayamadan tarihin tozlu raflarına karıştı. Ama aslında bu geliş zaten oyuna hiçbir zaman yansıtılmamıştı. Sızıntılarda gördüğümüz kadarıyla çok erken bir taslaktı. Ve Borealis de kaç yıl sonra tekrar karşımıza çıkacaktı. Ama oraya birazdan geleceğiz. Kaybolan ilk versiyonda oyunun teması da bir hayli farklıydı. Final versiyonda oyun daha çok aksiyon ve bilim kurgu ağırlıklıyken beta'da oyun ilk Half-Life gibi hayatta kalma ve dehşet doluydu. Ve sızıntının en tüyler ürpertici kısmı ise asla karşılaşamadığımız düşmanlar. Bunlar City 17'nin ne kadar acımasız bir yer olduğunu gösteriyordu. Örneğin Kromator adlı bu düşman.
Sadece Combine ırkından değil, şehir halkını temizlemek için yaşayan ve elindeki alevli silahla insanları yakıp küle çeviren korkunç bir canlıydı. Oyunda olsaydı kesinlikle çatışmalardaki gerilim fazlasıyla artardı. Ve daha korkuncu ise Hydra. Sızan dosyalarda su basan harita için tasarlanmıştı. Hortum benzeri uzantılarıyla oyuncuyu avlayan devasa bir yaratıktı. Ve Hydra da büyük ihtimal Kraken Base'de yer alacaktı. Çünkü buzlu sularda ve üssün etrafında gezinecek soğuk ve sulu ortama uygun bir düşmana ihtiyaç vardı. Peki neden kaldırıldı diye sorarsanız,
Teknik limitasyon bence en büyük neden.
Çünkü o dönem Source motorunun bu su fiziğini kaldırması oldukça zordu. Yani teknik kısıtlamalar bu karanlık temanın önüne geçti diyebiliriz. Ve haritada fazlasıyla farklı olacaktı.
Mesela Air Exchange, yani hava değişimi istasyonu.
Sıradan bir bölüm değildi. Combine'lar burada Combine Advisor'ların soluyabilmesi için havayı başka bir şeyle değiştiren bir tür hava reaktörü vardı burada. Combine'ların gaz maskesini takma sebebi de işte bu. Düşününce kulağa oldukça korkutucu geliyor, değil mi? Oyunda gördüğümüz o kasvetli ve kirli gökyüzü aslında böyle bir istasyonun var olduğunu da bize gösteriyordu. Peki Valve neden bu kadar iddialı ve karanlık bir hikaye çöpe attı? Neden daha güvenli ve aksiyon odaklı bir oyuna döndü? Bunun aslında birkaç sebebi var. Zaman, para ve sızıntının getirdiği negatif hava. Sızıntı sonrası birçok yeniden düzenleme yapıldı. Oyunun beta versiyonu bitirilmek yerine daha optimize edilmiş ve daha hızlı bitirilebilecek bir hikayeye geçildi. Bu sürede oyunun teması da değişti. Oyun daha sinematik, daha parlak ve Source oyun motorunun yeteneklerini gösteren sekanslar fazlasıyla arttı. Yani sızıntılar sadece kodları çalmamış, oyunun temasını da değiştirmişti. Kaybolan sürümlerden elimizde kalan tek şey belki de Borealis gemisi. Valve gemiyi kaldırsa da onu silmedi ve gemiyi Episode 2'de bir efsane olarak tekrar karşımıza çıkarttı.
Eliens'in gemiyle ilgili korkularını ve onu kullanmamamız hakkında bizi uyarıyordu. Geminin boyutlar arası bir teknoloji taşıdığını gösteriyordu. Borealis artık kaybolmuş bir yer değil, Half-Life ve Portal evrenini birleştiren bir mekan olmuştu. Gemi Half-Life Episode 3'ün ana konusu olması bekleniyordu. Fakat bırakın gemiye ulaşmayı, oyuna bile ulaşamadık.
Borealis Episode 2'nin beklemedik finaliyle beraber çözülemeyen bir gizem olarak kaldı.
Eğer Gembe o gün o sunuculara sızmasaydı belki de çok farklı bir Half-Life oynayacak. Ama Axel Gembe'nin amacı asla kötü olmadı. Hatta suçunu Valve'a itiraf bile etti. Ama gerçek Half-Life potansiyeline hiçbir zaman ulaşamadığımız gerçeğini değiştirmiyor bu.
Peki siz bu sürüm hakkında neler biliyorsunuz? Yorumlarda belirtmeyi, abone olup like atmayı unutmayın ve bir sonraki videoya kadar görüşmek üzere. Hoşça kalın.